İlk 11.
Merhabalar. Ben İlk 11 programının sunucusu ve bu programdaki takımların teknik direktörü Ozan Yıldırım. Bu haftaki ikinci özel bölümümüz bu. Evet, biraz abarttım farkındayım. Ama bu hafta Netflix Türkiye ilk filmi yayınladı. Yarına Tek Bilet.
Burası benim yerim galiba.
Buyurun siz.
Ali ben bu arada.
Senaryosunu Ozan Açıktan ve Faruk Özerten'in yazdığı, yönetmen koltuğunda Ozan Açıktan'ın oturduğu, başrollerinde Metin Akdülger ve Dilan Çiçek Deniz'in yer aldığı bu nadide ilk Netflix filmimiz için henüz yakın zamanda Aşkın Peşinden Koşan Filmler 11'ini yeni yapmışken bir özel bölüm yapmak istedim. Netflix Türkiye'nin toplamda 4. projesi olarak beyaz ekranlarımıza gelen Yarına Tek Bilet bence şu an için Netflix Türkiye'nin en iyi işi. Türkiye'ye girdiklerinde güvenli bir liman olarak gördükleri kitap uyarlamaları yönteminin eleştirel bakımdan sanırım pek de iyi sonuçlar vermediğini ve özellikle Türkiye sinema ve dizi tarihinin fantastik edebiyata pek de yatkın olmadığını gören Netflix, 3. işlerinde biraz daha Türkiye gerçeklerine dönerek işi Ay Yapım gibi Türkiye'nin en başarılı dizi yapım şirketlerinden birine vermenin yanı sıra bu sefer senarist olarak Türkiye dizi tarihinde görece başarılı işlerden biri olan Yarı Aparma dizimiz Ufak Tefek Cinayetlerin senaristi Meriç Aral'a emanet etmişlerdi. Ve Meriç Aral da Türkiye seyircisinin en sevdiği konulardan birini, aşkı, Türkiye'nin politize son günleri olan ve apolitik gençliğin habercisi yıllar olan 90'larla birleştirerek bence ortalamanın üstü bir aşk ve gençlik dizisi yarattı. En azından Hakan Muhafız'ın o Power Rangers vari mesnetsiz senaryosundan ve Hakan Muhafız'a oranla biraz daha mistisizm ve oryantalizm eklendiği için daha başarılı olsa da bana kalırsa hala birçok eksiği olan Atiye'ye oranla daha güçlü ve izlenilebilir bir iş çıkarmışlardı. Gelelim asıl konumuz olan Yarına Tek Bilet filmimize. Aşk 101'in ve aşk hikayelerinin Türkiye'de ne olursa olsun başarılı olduğunu gören Netflix, bu sefer temelini aşka alan bir filmi uyarlamayı seçerek aslında gene de Türkiye senaristlerine güvensizliğini tekrarlıyor ve gene güvenli bir limana yanaşıyor. Yarına Tek Bilet filminin uyarlandığı orijinal film How to Stop Wedding, ki bence ismiyle her şeyi özetliyor, Dražen Kuljani'nin yazıp yönettiği 2014 yapımı bir Polonya filmi. Varşova Film Festivali dahil birçok festivalden ödülle dönen filmin en büyük özelliği ise 22 sayfalık bir senaryo, 5 saatlik bir çekimle yarı yarıya doğaçlama bir film olması. Elbette ki bizim filmimiz olan Yarına Tek Bilet doğaçlama yapamıyor, zira hazır bir senaryoyu uyarlıyor. Orijinal filmle oldukça benzer bir senaryoya sahip olduğunu da belirtmek gerekiyor. Şimdi gelelim bu uyarlama filmimiz Yarına Tek Bilet'e. İlk bakışta o meşhur Gün Doğmadan filmini hatırlatan bir trende tanışma hikayesi, daha derinlerinde bence Wong Kar-wai'nin aşk üçlemesinin en dramatik ve en acıklısı olan In the Mood for Love'ı, yani Aşk Zamanı'nı barındırıyor temelinde. Aşk Zamanı filmini izlemeyenler için biraz bahsedersek, 1962 yılında Kar-wai'nin neredeyse filmlerinin %90'ının başrolü Hong Kong'da yan yana dairelere taşınan Chow ve Chen'in önce komşuluk yoluyla başlayan, sonra yalnızlıklarıyla kesişen hayatları, ikilinin eşlerinin gizli bir ilişkide olduklarını fark etmeleriyle başta kadersel bir yoldaşlığa dönüşür ama zamanla elbette bu acıdan beslenen yoldaşlık birbirlerini tanımalarıyla aşka evrilse de ikili eşleri gibi olmamaya karar verirler ve aşkın başladığı o güzel yerde bir daha bir araya gelmemek üzere birbirlerinden giderler.
Aslında Yarına Tek Bilet filmimizin temeli de bu kadar iyi kurgulanmış olmasa da benzer bir şekilde terk edilen ikilinin bir tren yolculuğunda yarı mucizevi, yarı kadersel kesişen yolculuklarının hikayesini temeline alıyor. Sonrasında ise aşkın peşinde koşan filmler 11'inin bence en cici filmlerinden birinin Before We Go'nun yoluna giriyor ve ilerliyor. Fakat ne aşk zamanının insanın ciğerini söken finali gibi bir ayrılıkla ne de Before We Go'nun buruk sonuna benzemeyerek insan umut denen şeyi vaat ediyor. Filmin sonunda çiftimiz kordon boyunda kendi yolculuklarına başlıyor. Yarına Tek Bilet'in iki kalbi kırık karakteri oldukça iyi yansıtsa da senaryo olarak tatmin edici boyutlarda bir derinliğe sahip olmamasını orijinal senaryosunun doğaçlamaya dayanan yapısına yordum. Gus Van Sant'in sofistike sapık film uyarlamasına benzer bir yol izlemese de oldukça orijinale sadık kalmış bir film Yarına Tek Bilet. Sanırım bunu genel olarak Netflix'in istediğini bile düşünebiliriz. Birçok işte Netflix'in kendi standartları gereği senaryoya, çekime ve sürece tekelci bir yaklaşımda bulunduğunu, hatta ve hatta giyilen kıyafetten çekilen sekanslara kadar karıştığını sektörel deneyimlerimden ötürü biliyorum. Ama bu senaryo zaaflarını bir kenara koyarsak eli yüzü düzgün bir şekilde hikayesini anlatmayı başarmış Yarına Tek Bilet. Sıkmıyor, seyircisine saygısızlık edecek boyutta mantık hatalarına düşmüyor. Özellikle göndermeler kısmındaysa Cem Yılmaz'ın ilk filmi olan Ömer Vargı imzalı Her Şey Çok Güzel Olacak, Gani Müjde'nin Yeşilçam zamanı yaptığı Zaz denemesi Arabesk ve Türkiye'nin en güçlü şairlerinden Cemal Süreyya'yı alarak hem seyircisine hoş detaylar sunuyor hem de güzel göndermeler veriyor. Film elbette bununla da sınırlı kalmıyor ve Aşk 101'in özellikle müzik kullanımında yakaladığı başarıyı fark etmiş olacak ki Adamlardan Cabbar'a, Nil Karaibrahimgil'den Ercan Saatçi'ye, Ümit Besen'den Yasemin Mori'ye kadar birçok şarkıcının kült bestesini soundtrack'ine katarak hem popüler olana hem de eski popüler olana selam ediyor. Ki sanırım 30 yaşını biraz geçmiş Netflix izleyicisi bu eski popüler olanı daha çok benimsiyor. Yönetmen Ozan Açıktan'ı başarılı kısa filmi Marlis zamanından beri takip ederim ki Marlis Türkiye kısa film tarihinde çok sevdiğim birkaç yapımdan biridir. O süreçte Açıktan'ın ana akım dışında uzun metraj filmler vermesini bekliyordum ama Ozan Açıktan kısa süre içinde ana akıma angaje olarak beni oldukça şaşırttı. Fakat ana akım sinemanın en eli yüzü düzgün filmlerini yapması bence Açıktan'ı en azından bir adım öne çıkarıyor Türkiye sineması yeni dönem ana akım yönetmenleri arasında. Bu filmde de oldukça temiz ve iyi bir rejiyle filmi kotaran Açıktan bence oyuncu yönetiminde gerçek anlamda başarılı biri ve bunu bu filmde de Dilançiçekdeniz ile görüyoruz. Metin Akdülger'i oyuncu olarak zaten beğendiğim için direkt Dilançiçekdeniz dedim. Yoksa Metin Akdülger gerçekten çok temiz ve çok yalın bir oyunculuk sergileyerek bence yeni dönem oyuncular arasında bir adım öne çıkmaya devam ediyor bu filmde de. Ama genel olarak daha önceki performanslarını pek beğenmediğim Dilançiçekdeniz bu filmde çok dozunda oynamış ve zaman zaman kopuşlar yaşamasını saymazsak oldukça iyi bir oyunculuk performansı sergilemiş. Filmin genel akışı elbette orijinal filmle paralel olsa da bence hem çekim tekniği hem kurgusu bakımından tatmin edici bir iş çıkmış ortaya. Yani kısacası Netflix Türkiye sanırım yaptığı yanlışlardan ders almaya ve belki hala istediğimiz seviyeye gelemese de gittikçe daha iyi işler üretmeyi sürdürüyor bana kalırsa. Bu filmi yorumlarken elbette ki sanatsal kaygılarımı biraz daha geride tuttuğumu ve bu filme izlencelik bir eser olarak baktığımı da not düşerek bu özel bölümü sonlandırıyorum. Sizin de fikir ve yorumlarınız varsa açıklamaya bıraktığım iletişim adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşene dek her nerede hangi filmi izliyorsanız iyi seyirler. Hoşça kalın.
Ben bu trene niye bindim biliyor musun? Bir şey olsun.
Yani biriyle bir yola çıktığında nereye varacağına tek başına karar veremezsin. Diyorum ki çok eminsin ya gelecek seninle diye.
Sen gelene kadar öyleydi, evet.
İlk 11.